Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun ikinci hükümdarı olan Alp Arslan, Bizans İmparatoru Romen Diyojen karşısında kazandığı Türk, İslam ve dünya tarihinde bir dönüm noktası teşkil eden Malazgirt Zaferi ile Anadolu'nun kapılarını Türklere açmış, Anadolu'nun tedricen Türkleşmesi ve İslamlaşmasını sağlamıştır. Alparslan şahsiyeti, samimi dindarlığı ve kazandığı zaferler başta Nizamiye medreseleri olmak üzere ilim ve kültür hayatına katkıları, ülkede sağladığı siyasi istikrar, huzur ve iktisadi gelişme ile Selçuklu tarihinde haklı bir şöhrete kavuşmuştur. Başta Türk bilim adamları olmak üzere araştırmacıların Sultan Alparslan'ın ölümü ve defnedildiği yer konusundaki çalışmalara katkıda bulunmak amacıyla İbnül Kalanisi'den İbn Tağriberdi'ye kadar Arapça kaynaklardaki bilgileri kronolojik sıra dahilinde tarihçi Abdülkerim Özaydın tarafından Türkçe'ye tercüme edilmiştir. İslam tarihçileri arasında Sultan Alp Arslan'ın vefatı hakkında bilgi veren en eski kaynak İbnül Kalanisi'nin Tarihi Dimaşk adlı eseridir. Bu eserde Alp Arslan'ın ölümü için Adil Sultan Alp Arslan'ın 1072 yılında Ceyhun kıyısındaki bir kalede zahit ve sufi kılığındaki bir batıni tarafından şehit edildiği haberi geldi şeklinde kaydedilmektedir. Defnedildiği yer hakkında ise bilgi verilmemektedir. İbnül Cevzi ise Sultan 1072 yılının ilk günlerinde 200 bini aşkın süvariyle yola çıktı. Safer ayında Ceyhun'u geçti. Sultanın askerleri Yusuf el-Harizmi adlı kale mustahfızını huzura getirdiler. Sultan onu yaptığı çirkin işlerden dolayı azarladı. Sonra 4 kazığa bağlanmasını emretti. Yusuf, "Ey muhannes, benim gibi biri böyle mi öldürülür?" dedi. Sultan öfkelenip "Serbest bırakın şunu" dedi. Ok ve yayını eline alıp bir ok attı. Fakat isabet ettiremedi. O sırada sultan tahtında oturuyordu. Sonra ayağa kalkıp tahtından indi. Ancak ayağı sürçüp yüzüstü düştü. Yusuf yanında taşıdığı hançerle sultanı böğründen yaraladı. Askerler yetişip Yusuf'u öldürdüler. Sultanın yarası ağırdı. Hemen Ceyhun'a geri döndü. 24 Kasım 1072 Cumartesi günü öldü. Merv'e gittiler ve Sultan Alparslan'ı babasının yanına defnettiler şeklindeki ifadeleriyle Alparslan'ın ölümünden ayrıntılı olarak bahsetmektedir.